Merhaba. Satranç oynamanın bize ne gibi yararı olacağını daha önce düşünmüş müydün? O halde bugün satrancın faydalarını öğrenelim. bir. Satranç oynarken kuralları aklımızda tutmamız gerekir. Bu sayede hafızamız, yani bir şeyleri aklımızda tutmada kendimizi geliştirebiliriz. iki. Satrançta hamlelere bakıp rakibimizin hamlelerini tahmin etmemiz problem çözme becerimizi artırır. Yani bir sorunla karşılaştığımızda kolaylıkla üstesinden gelebiliriz. üç. Satrançta otuz altı taş olduğunu öğrenmiştik. Bu taşların takibini yapmak ve oyunu doğru oynamak bizim odaklanma gücümüzü artırır, dikkatimizi güçlendirir. dört. Satranç aynı zamanda planlı, programlı hareket ederek sıkı çalışmamızı sağlar. Derslerimize başarılı olmamızı bile sağlar. beş. Satranç oynamak ve kazanmak kendimize güvenimizi artırır ve daha çok oynamak için bizi istekli hale getirir. Kazanamadığımız zaman ise yanlışlarımızı öğrenme fırsatı sağlar. Bu arada yenilgiye uğradığında rakibini tebrik etmeyi unutma. Bugün beynimizi güçlendiren bir spor olan satrancın beş faydasını öğrendik. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kal.